Alanya'da Kurban Bayramı'nda yaşanan hareketlilik esnafa yansımadı. Özellikle turizmden kazancını sağlayan esnaf, yaşanan yoğunluğun kuru kalabalık olduğunu söyleyerek bu sene böyle idare ederiz ama seneye toparlayamazsak esnafın %60'ı kepenk kapatır dedi.
Genelde biz Avrupalı turistle çalıştığımız için bayağı yerli müşteriyle pek bir hukukumuz fazla yok. Dolayısıyla da fazla yansımadı.
Yerli ve yabancı, yani yabancı turist zaten az ama yerlinin de pek bir etkisi olmuyor zaten sanırım.
Evet.
Ekonomik olarak.
Yani sattığımız ürünler yerli müşteriye çok ilgili olmadığından dolayı.
Peki 1 Ağustos'ta Rusya açıldı. Finlandiya'dan pazar günü uçuşlar başladı. Bunların
Daha henüz bir etkisi görünmedi. Umarım olur.
Bayram normal geçti. Umduğumuz gibi olmasa da yine de gelenler oldu. Yerli yabancı şeyler geldi. Ondan dolayı yine de fena sayılmaz yani, umduğumuz gibi olmasa da yine de ufak tefek işimiz oldu yani. Taksilere yansıdı. Yani ister istemez gelen herkes gideceği yeri bilmiyor. Plajlar olsun, harbor olsun, barlar sokağı olsun. Böyle işlerimiz oldu ufak tefek.
Vallahi çok şükür herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Bayram güzel geçti. Biz esnaf olarak bizim işimize yansıtmadı. Çünkü işler kötüydü biliyorsunuz. Yerli de geldi, Konyalı, Monyalı. Zaten bizim işimize yerli yaramıyor. Bizim genelde işlerimiz hep turizm üzeri olduğu için işlerimiz şu anda kırıktır. Biz bütün esnaf olarak çok zor durumdayız.
Peki bazı pazarlar açılmaya başladı. Rusya, Finlandiya'dan gelmeye başladı turistler. Etkisini hissedemiyor musunuz?
Şu anda daha bir etkisi yok. Zaten biliyorsunuz çoğu oteller şu anda kapalı. İnşallah oteller açılınca ufak tefek bir şeyler olmanın umuduyla yaşıyoruz. Hep hayal ediyoruz. Bizi bugüne kadar devlet olsun, esnaflarımız olsun hepimiz umutla yaşadık. İnşallah bir an önce bu kapıların açılmasıyla bütün esnaf kendini toparlaması gerekiyor. Bütün esnaflar zor durumdadır. Çeklerimizi ödeyemiyoruz, senetlerimizi ödeyemiyoruz, kiralarımızı ödeyemiyoruz, kendi eleman harçlarımızı ödeyemiyoruz, kendi harçlığımızı çıkartamıyoruz. Mallar pahalanmış, euro dolar yüzünden yani çok zor durumdayız, öyle diyelim.
Bayram şu anda iyi geçti durum itibariyle, ancak esnaflar şu anda kan ağlıyor. Yani durumlar bayağı bir sıkıntı gidiyor. Beklemedeyiz, bekliyoruz. Umudumuz var. Belki bu Ağustos 10'undan sonra, 15'inden sonra belki olma ihtimali var.
Ağustos sonunda Rusya'nın uçuşları artık o yüzden.
Rusya'nın uçuşları başlıyormuş, evet. Bir duyum aldık. Aneks turları ayın 10'undan sonra başlıyormuş. Durumlar bayağı bir şu an itibariyle tabii ki bayağı bir sıkıntı. İnsanlar artık dayanamamaz gücüne, yani dayanamamaz noktasına geldi şu anda. Durumlar sıkıntı, iyi gitmiyor hiçbir şey şu anda. Kaldı burada sezonumuz 2-3 ay. Bir umutla bekliyoruz, beklemedeyiz. Umarız hayırlısı olur, İnşallah iyi olur. Avrupa ülke devletimiz şu anda umarız iyi güzel bir çalışma yapar. Avrupa Birliği ile bir anlaşma olur.
İnsanlar gelmesini bekliyoruz tabii.
Avrupa ülkelerinin gelmesini mi?
Avrupa olmazsa zaten Alanya bir olma ihtimali yok yani. Tamam, belki Ruslar bir piyasayı canlandırabilir. Ancak Avrupa'nın olması şart yani. Olmazsa zaten bu esnaf bu sene belki dayanabilir. Belki ellem eder, kallem eder, belki bir kredi falan filan şundan bundan bir kendini toparlayabilir. Ancak bu durum seneye falan da devam ederse zaten bu durum böyle gitmez. Yani benim tahminim diyorum, %60 esnaflar kepeği kapatır. Herkes kendi memleketlerine gider. Yani Alanya'da bir şey kalmaz yani, öyle diyeyim.